Merhaba sevgili dostlar. Çocuk ve biz de sizlerle birlikteyiz. Yine bir Ramazan gününde Ramazan geldi, hoş geldi, bereketiyle, feyziyle geldi ve bize güzellikler getirmeye ve güzellikler saçmaya hayatımıza devam ediyor. Ramazan'da farkına varmamız gereken güzelliklerden bir tanesi de bize verilen nimetler. Bu nimetlere saygıyı öğrenmek ve bu say bu nimetlerin bize ver-, verilmesinden dolayı şükrümüzü arttırmak herhalde en önemli konulardan birisi olsa gerek. Biz de bugün bu programda nimete saygının gösterilmesi diyeceğiz. Ee, baba hoş geldiniz.
Biz hoş bulduk.
Şimdi şöyle e, görüyoruz kitaplarda okuduğumuz e, kadarıyla ve bize öğretilenler, e, düşüncelerimiz, konuşmalarımızda geçen şu oluyor. Aslında nimet dediğimiz zaman sadece yiyecekler akla geliyor e, normal şartlarda. Ama bunu daha geniş düşündüğümüz zaman, e, daha geniş e, çapta baktığımız zaman aslında nimet dediğimiz zaman bize verilen her türlü ikram, Cenab-ı Hak tarafından verilen ilahi ikramların hepsi, e, dünyevi güzelliklerin hepsi, manevi güzelliklerin hepsinin bir nimet olduğunu aslında görüyoruz.
Evet, tabii şimdi e, biz tabii e, konuda ağırlık olarak da e, belli yiyecek içecekler üzerinde duracağız. E, ama aldığımız nefes bir nimet değil mi? E, ondan sonra yürüyebilmek, ellerimizi kaldırabilmek, e, bütün bunlar nimet değil mi? Nimet. Yani nimet içindeyiz. E, nimetin kıymetini e, bilemediğimiz bir gerçek. Ama Ramazan'da tabii e, bunu e, şimdi aklıma gelen bir husus var. Özellikle iyi ki bunu işliyoruz diyorum bu konuyu.
Evet.
Ramazan'da ben nimete saygısızlıklara şahit oluyorum.
İsrafın çok olduğunu görüyorsunuz belki ondan mı?
E, evet, evet. Tabii yani o iftarlar, insanlar acından ölecekmiş gibi koşuyorlar. Yani marketlere saldırıyorlar adeta. Hani bir noktada alışverişlerin yapılması güzel. Ramazan bereket ayı, e, alışverişte hızlanıyor. Fakat aç insanlar acıkınca çok şey yiyecekmiş gibi pişir Allah pişir. E, çok çeşitli yiyecekler pişiriyorlar. Dindar insanlar, inançlı insanlar, Peygamber Efendimizin çok az yiyecekle yetindiğini bilen insanlar bile sofrayı adeta e, dolduruyorlar. Çeşitli yiyeceklerle bir insanın midesine bunu götürmesi mümkün değil.
Evet.
Çoğu zaman içtiğimiz çorba bile hep kesiyor. Hele yaz sıcaklarında oruç tuttuğumuzda e, bol bol su içince zaten iştah biraz daha azalıyor. E, burada bir denge gözetilmesi gerekiyor. E, ben e, bu nimet konusunu düşününce Yani o teoriyle pratik arasında bir bağlantı kurulmasını düşünüyorum. Anlattıklarımız güzel. Cami kürsülerinden, televizyonlardan, e, hocalarımızın Ramazanlarda galeyana gelmesi, e, cuma vaazları, başka konuşmalar, bunlar çok güzel şeyler. Peygamber Efendimizin e, mübarek yaşayışlarını anlatmak, o e, Bedir Savaşı'nda Ramazan gününde e, çektiği sıkıntıları anlatmak, Uhud'da e, açlıktan karnına taş bağlamasını anlatmak, bütün bunlar güzel. Peki biz ne yapıyoruz? Şimdi bu sorunun sorulması gerekiyor. Biz de karnımıza taş bağlayalım demiyorum. Biz de Ramazanlarda savaşa çıkalım demiyorum. Yani aç susuz kalmak için bahane de aramayalım. Nimetler içinde yüzüyoruz da yüzüyoruz. Ama e, o peygamberin hayatından bir kısmını da bizim kendi hayatımıza geçirelim. Yani bazı zikirleri, duaları yapmak, namazlarımızı kılmak, oruçlarımızı tutmak, bütün bunlar güzel şeyler. Fakat yerken, içerken e, dikkat etmemiz gereken konular var. O Ramazanlarda mükellef sofralar, e, iftarlar, yani otellerde verilen pahalı pahalı oteller bizim bu nimete saygı konusunu çok çok ilgilendiriyor.
Evet.
Ondan sonra e, eğer e, bazen gözümüze ilişi veriyor. Geçerken görüyoruz, şöyle lavabodan e, çıkarken elimizi yıkayıp da gördüğümüz zaman dökülen yemekleri gözümüz ilişi veriyor ki yığınak yığınak yeme, yemek dökülüyor.
Bazen şu da oluyor baba. Mesela bazı lokantalar ya da oteller bunu e, istihdam ediyorlar, kalan yemekleri, el değmemiş, hani artık olmayan yemekleri, e, artan yemekleri değerlendiriyorlar. İşte yoksullara verebiliyorlar ya da herhangi bir dernekle anlaşıyorlar, her gün oraya gönderiyorlar. Bu tür faaliyetler var. Ancak bir de kişisel olarak yemeklerin israfı söz konusu. Yani özellikle açık büfe olan e, yiyecekleri, açık büfe verilen yerlerde, e, yemek servisinin yapıldığı yerlerde, otellerde çok fazla yemek israfı oluyor. Kişi gözü böyle alabildiği kadar e, çok fazla tabağına alıyor, gözünün istediği kadar alıyor. Daha sonra da midesi tabii doluyor, onları yiyemiyor ve bunlar çöpe atılıyor çoğu zaman.
Evet, e, şimdi e, bazen bu açık büfeli yerlere gidenleri dinliyoruz.
Tabaklardan dökülüyor yani çok fazla.
Ya çok güzeldi. Fiyatı da iyiydi. İstediğin şeyleri yiyorsun. İstediklerini yiyorsun. Eğer tıka basa yiyorlarsa hiç övünmesinler, hiç oranın güzelliğinden bahsetmesinler.
O da israf.
O da israf. O da israf.
Evet.
Şimdi e, Bu bir e, büyük bir problem olarak önümüzde duruyor. Bazen duyuyorum ben bazı siyasi liderler e, kendi partilerine bunu yasaklıyorlar. Kendi yönetimlerine yasaklıyorlar. E, hele devletle ilgili olanların daha fazla yasaklaması e, gerekiyor. E, tabii oralarda e, tercih hakkında olmuyor. Yani şu kadar isterim deme, e, herkese eşit bir şekilde verildiği için bazısı az yiyor, bazısı çok yiyor. E, çocuğuna da alıyor. Mesela aynı şekilde insanlar bakıyorsunuz, e, kendi yiyecek kadar da çocuğuna da alıyor. Ama bazı şimdi sünnetlerde görüyorum çocuklara ayrı küçük e, şeyler hazırlıyorlar. E, artık buna doğru gidilmesi gerekiyor. Yani bu bir zorunlu tasarruf olmamalı. Çok bolluk içinde de yaşasak, yani nimetler içinde yüzsek de israfı önlememiz gerekiyor. Peygamber Efendimizin o e, yani abdest alırken e, bir ırmak kenarında olsak dahi suyu israf etmememizi istememesi, istemesinin sebebi bu. Alıştırma. Alıştırma. Eğitim bu. Şimdi bu e, ulus taraflarında bir zaman e, Bekir Berk avukatlık yaparken tabii bu kırk elli yıl önceleri olan bir durum. E, bir lokantaya gidiyorlar. E, orada yemek yerken e, bitirince o güzelce e, tabakta hiçbir şey bırakmıyor.
Evet.
E, garson diyor ki e, beyefendi bizim bulaşıkçımız var diyor. Yani dalga geçiyor.
Dalga geçiyor.
Küçük görüyor. Şimdi e, küçük görülmesi gereken esasında kim? E, o da diyor ki ben Resulullah'ın bulaşıkçısıyım.
Evet, güzel bir cevap.
Ben Resulullah'ın bulaşıkçısıyım. Ee, bizim bir zaman yine merkezde okulda çalışırken e, Burhanettin Bilmez diye bir e, müdür muavini arkadaşımız vardı. Şimdi e, Manisa Celal Bayar Üniversitesi'nde e, hoca. E, o da aynı Bekir Berk gibi başlıyor yemeğin tabağın dibine bir şey bırakmamaya çalışıyor. Elindeki ekmeklerle, ekmek parçalarıyla e, böyle bakıyor tabii garson. E, hayret eder bir şekilde bakıyor, çağırıyor yanına, diyor ki bak ben bunu e, sonuç itibariyle size kolaylık olsun diye de yapıyorum.
E, yani esasında bu Peygamber Efendimizin sünnetidir. Ama sonuçta size de faydası olur. Kime faydası olur? Garson gidip dökecek, artanları dökecek. E, ondan sonra e, bulaşıkçı da bulaşıkçıya kolaylık. Makineye atıyorlarsa belki ön yıkamaya da gerek olmayacak. Yani o derece bir şey bu şimdi. Şimdi e, bunun esasında anneler, babalar bu konuda hassas olmalı. Hani biz başka konular, disiplin konularını e, enine boyuna anlatıyoruz da aman bunları uygulayın diyoruz ya çocuklara, annelere, babalara.
Hı hı.
Bu çok önemli.
Evet.
Bunu o zaman çocuk ne yapacak? E, ne kadar yiyecekse o kadar isteyecek. Ondan sonra da bitirecek. Bitirecek. Şimdi ye ye meselesi var bir de tabii.
Çok yediği zaman memnun da oluyor anneler.
E, anneler, babalar e, veya işte büyük babalar, büyük anneler.
O da aslında nimete saygı değil, çok yemekte.
Tabii, e, tabii çocuğa aman yesin, aman yesin diye ya yersin, yersin.
Mideyi doldurmak tıka basa.
E, misafirleri de böyle yapıyor ev sahipleri. Hiç gerek yok, ısrar, ısrara gerek yok.
Bunu atmaya da gerek yok.
Siz koydunuz, onları yiyecek kadar alsın. Ya tamam iki lokma, yok yok çok güzeldir bu falan. Hiç dokunmaz bu. Yani çok fazla ısrar karşıdaki insanı etkileyebiliyor.
Hı hı.
Bu sefer e, yemeğe mecbur hissediyor kendisini, yiyemiyor. Şimdi ben şöyle bir kendime göre bir metodum var. Ee, kim beni ayıplarsa ayıplasın. Bizim izleyicilerimiz zaten ayıplamaz da. Mesela diyelim ki bir lokantada yemek yemeye mecbur kalıp da hasbelkader ekmek artacak olursa soruyorum. Ekmeğe ne yapacaksınız?
Evet.
Veya o pide falan bir şeyler art. Bunları ne yapacaksınız? E, biz e, mesela bir tanesi dedi ki biz bunları değerlendiriyoruz. Yani artanları işte bir e, hayvanların olduğu bir şeye veya bir yere bir yere götürüyorlar, veriyorlar. Ha tamam, o zaman mesele yoksa icabında e, şunu bir sarı verir misiniz?
Evet.
E, şimdi kendi zahmeti, bunda, bunda ayıplanacak bir şey yok.
Yani ne, bunda ayıplanacak hiçbir şey yok aslında.
Ayıplamasın, ben onu yanıma alayım.
Ne kendimiz utanalım ne de diğerleri ayıplasın.
Hiç utanacak bir şey yok. Çünkü gerçekten, şimdi ben sana sorayım. Biz Müslüman ülkesinde yaşıyoruz. Türkiye'de yaşıyoruz.
Hı hı.
Çöplere, çöp bidonlarına ekmek dökülüyor mu, dökülmüyor mu?
Dökülüyor maalesef.
Yani siz nasıl Müslümansınız?
O çöp bidonuna o ekmeğin hiç girmemesi lazım. O kadar çok o çö- ekmekten bayatlayan ekmekleri değerlendirebilirsiniz. Farklı bir sürü alternatif yemek tarifleri var. Şimdi yapıyor Nuriye Hanım da çok güzel tarifler yapıyor. Bunları rahat değerlendirebilirsiniz. Çok kötü, iyice bayatladıysa kuşlara verirsiniz ama asla çöp bidonuna girmemeli.
Asla girmemeli. Yani e, bunun için bir mücadele edilmeli. Bunun için bir dernek kurulmalı. Bunun için bir vakıf kurulmalı.
Hı hı.
Yani bu çok kötü bir durum. Yani aklım hayalim benim almıyor. Ya nasıl siz o nimeti çöpe koyarsınız?
Evet.
Siz onu değerlendireceksiniz. Siz onu yiyeceksiniz. Niye onu fazla aldınız? Efendim fazla oldu. Ne yapalım şimdi? Yiyin. O ne güzel e, programlarda, yemek programlarında, radyolarda, televizyonlarda anlatıyorlar. Değerlendirirler, değerlendirme yapılıyor. Onu da başka bir bir şeyle, yağla, yumurtayla bir şeyler yapıyorsunuz. Tatlı yaparsın, bir şey yaparsın. Bunu değerlendireceksin.
Hanımlarımızın bir kısmında da ben bu değerlendirme işini görüyorum aslında baba. Yani güzel değerlendiriyorlar işte artanları. Ee, ya işte birisine veriyor, şey bir lezzeti bozulmadıktan sonra, sağlıksız şartlarda olmadıktan sonra. Yani hanımlarımızın bir kesimi buna gerçekten dikkat ediyor ama herhalde beyleri ve çocukları da bu noktada talim e, göstermek, talim ettirmek ve onlara da öğretmek herhalde bunu.
Yani burada
Çünkü hanım dikkat ediyor, çocuklar dik aman anne çok uzattın sen de, bu da yenir miymiş falan şeklinde, dünden kalan ısıtılmış yemek de yenir miymiş?
tabii tabii.
Bazı evlerde ısıtılan yemekler yenmiyor, onlar direkt çöpe gidebiliyor. Bunların hepsi herhalde babanın da bu konuda biraz daha sabırlı olması gerekiyor. Nefisperest olmamak gerekiyor. Yani dünden kalan bir yemeği rahatlıkla yiyebiliriz. Kokmadıysa, sağlığa zararlı olmadıysa. Yani bu iktisat nimete bir hürmettir.
Evet tabii.
Bunu kesinlikle bilmek lazım ve biz A'dan Z'ye kendi hayatımızda buna eğer dikkat edersek, e, pazardan alırken iktisat kaidelerine dikkat edersek, eve getirdiğimiz zaman çöpe atarken, ayıklarken, onları yıkarken, tencereye koyarken saplarını dahi değerlendirebiliriz maydanozun mesela.
Evet. Tabii.
Yani onları yemeklerin altına döşeyebiliriz vesaire. Yani her şeyi ayıklarken, buzdolabına yerleştirirken, çıkarırken, tabağa servis ederken, sofradan kalkarken her aşamasında, mutfağın her aşamasında nimetlere bu şekilde iktisatlı davranırsak, niyetimiz kalbimizde de o olursa, işte o zaman gerçek hürmeti göstermiş oluyoruz aslında.
E şimdi bu evde çocuklarımıza küçük yaştan verilecek bir eğitim. Anne baba dikkat etmiyor. E, veya anne dikkat ediyor, baba dikkat etmiyor. Yani birileri dikkat etmiyorsa olmuyor. Çocuklar bunu öğrenemiyor. Çocuklarımıza küçük yaştan itibaren eğitim verirken efendim kolay var, yiyeceğiniz kadar alın.
Evet.
Ekmeği az alın. Yani öl- ölmüyorsunuz açlıktan. Ona göre alın. Ha bunu yapamadınız, fazla olmuş hasbelkader. O zaman fazlayı da çöpe atmamanın, değerlendirmenin ne olduğunu çocuklarınıza gösterin. Çünkü e, dünyanın hali belli olmaz, depremler oluyor. Nice o e, Marmara depreminde zenginler ekmek kuyruğuna geçtiler sonra.
Zenginler fakir kalıyor.
Fabrika fabrikası olanlar ekmek kuyruğuna geçti.
İflas edebiliyor. Evet.
E, beklediler. Açlık hiçbir şeye benzemiyor. Şimdi efendim bizim durumumuz çok iyi.
Ne dost ne düşman tanır.
Biz bu dün mü E, gençliğimizde bir şey görmedik.
Hı hı.
Şimdi elimize para geçti. Bir de bu hocalar çıktı. Yok nimete saygı, yok. Hayır efendim.
Yok iktisat, yok israf etmeyin.
E, iktisat, bunu, bunu biz yapacağız. Çocuklarımıza bu eğitimi vereceğiz. Fazla paramız mı var? O zaman hayır hasenat yapacağız. Memlekette, dünyada çok aç insan var. Onların karınlarını doyuracağız. Tabii sevindiğim bir nokta var. Ona bile ben ne kadar seviniyorum. Beni sevindirmek çok kolay. Ee, hiç olmazsa ekmekleri bir poşete sarıp e, şeyle, demirlere asıyorlar da onları da işte şeyler, besiciler e, alıp götürüp hayvanlarına yediriyorlar veya köpeklerine veriyorlar.
Evet.
Ben ona bile seviniyorum. O bile güzel.
Evet.
Gelin çöpe dökecek olan insanlar, çöpe koymayın şunu.
Hı hı. Aslında baba şey de var, yani bu buna da değinmek lazım herhalde nimet derken, e, bu çöplerin de değerlendirilmesi, atıkların, belediyeleri tekrar çağrıda bulunalım burada.
Çöpe koymayın.
Avrupa artık bu sisteme çok geçti. Nimetlerin, e, çöplerin atılması noktasında tamamen ayrışma metodu kullanılıyor. Camları ayrı topluyor, kağıtları ayrı topluyor, yiyecek artıklarını ayrı topluyor, yağları ayrı topluyor. Yani bu kızarmış yağlar var ya, onlar bile lavaboya dökmeyin diyorlar mesela. Onları bile ayrı topluyor. Çöplerin toplanması da bir işletim sistemine dahil. E, bunu da biz ülkemizde, ben bunu dört gözle bekliyorum, çok arzu ediyorum. Var aslında bazı yerlerde ama çok lokal kalıyor. Yani böyle kısa vadeli küçük küçük çözümler üretiliyor. Bunun Türkiye olarak, e, genel olarak kalkınma noktasında buna da dikkat etmek herhalde nimete da tekrar saygıyı davet eder.
Tabii tabii ben e, on altı yıl önce, e, düşün on altı yıl önce Avrupa'nın öyle derlerdi. Onlar övünürlerdi. Vorarlberg eyaleti, e, şey Batı Avusturya.
Evet.
Batı Avusturya'da gördüm. Ta o zaman o ayrıştırmayı e, ve e, kamera bile koyuyor adam.
Hı hı.
E, eğer siz camın olduğu yere plastik koyarsanız, başka bir e, koy bir şey koyarsanız bunun cezası var ve ağır ceza. Pek bayılıyorum bu cezalara ben.
Evet.
Yani böyle cezacı değilim ama e, ona gerçekten e, insan olduğunuzu anlıyorsunuz.
Hı hı. Ama bu cezalar gerçekten güzel. Yerinde.
Yani temizliği görünce artık pis insanlar da kendiliğinden temizlenme durumuna giriyor. Niye ben Avrupa'yı örnek gösteriyorum? Allah rızası için söyler misiniz ey Müslümanlar?
Benim dinimde var aslında bu.
Niye ben orayı örnek gösteriyorum şimdi?
Hı hı.
Ben on altı yıldan beri Türkiye'de de böyle bir yer görmek istiyorum.
Evet.
Dünyanın en rezilliği hemen bir günde bizim Türkiye'mize ulaşıyor da bu güzellikler niye bizim bir anda Türkiye'mize ulaşmıyor?
Hı hı. Hı hı.
Biraz kendimizi sorguya çekelim.
Evet. E, doğru so- sorguya çekeceğimiz noktalar çok var. E, ama e, şöyle diyelim kapatırken, nimetlere saygı göstermenin yolu e, israfı önlemektir.
Evet.
Yiyiniz, içiniz, e, fakat israf etmeyiniz.
İsraf etmeyiniz.
Emri ilahisine kulak vermektir. Ve e, sadece çöpe dökülen bir sürü sofralardan kalkarken yemek duası yapıyoruz ama lütfen o duayı hak edelim.
Evet.
İsraf etmeyerek.
Duaya uygun olarak davran, davranışımızı sergilemiş olalım.
Peki, Allah razı olsun.
Amin cümlemizden.
Sevgili dostlar, tekrar sizlerle görüşmek üzere başka bir programda. Hoşça kalın.